Bu balımız.
Yakın göster.
Kaynar suya koydum. Arı yumurtlamak için şöyle arı ilacı yeter mi? Bu yeterli bu kadara. Böyle karıştırıyorum ılık suyuna. Ilık suyuna böyle karıştırıyorum. Balına karışık. Biz kendimizde şeker var. Biz şekerine yapmıyoruz. Balına yapıyoruz. Süzülmüş bal bu da. Bu da süzülmüş balımız. İçine koydum. Böyle yapıyorum. Şimdi arıya şey vermeye gidiyorum. Arı yumurtlamak için.
İlaç yerine ne veriyorsun mesela biti için?
Biti için de
Nane mi veriyorsun?
Nane koyuyorum üstüne. Tülü seriyorum. Tülünün üstüne nane koyuyorum. Arının biti olmuyor. Ben varova vurmuyorum. Onu veriyor, şey diyorum, yapıyorum. Çünkü biz şeker hastasıyız. Beş kovan arım var.
Limon suyu da kattın mı ona?
Kattım. Donmaması için az bir şey. Bir minicik şöyle limon tuzu kattım.
İshal olmaması için.
İshal olmamak için az bir şey de tuz koydum. Şimdi de arıya mama vermeye gidiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.